Selamlar arkadaşlar. Yılın son gününden hepinize merhabalar. Bugün artık yılın son günündeyiz. Dükkanda çok güzel bir yılbaşı partisi vereceğiz. Birlikte arkadaşlarımızla dükkan komple temizlenecek. En baştan bir dekorasyon yapılacak. Gökhan'ın hakkında güzel fikirler varmış. Onları yapacak ve çok güzel arkadaşlarımızla samimi bir yılbaşı partisi yapacağız. O yüzden bugün size çekmek istedim. Daha çok böyle bugünümü değil de akşamı çekeceğim. Yani ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Bir yandan eğlenmek de istiyorum çünkü ama akşam size böyle güzel kesitler alacağım. Ön tarafı şimdi size göstereceğim boş halini. Bakın normalde dükkan bu şekilde, yani ön tarafı böyle gayet düz, amaca yönelik klasik bir dükkan. Ama akşam burası çok güzel bir parti alanı olacak. Şöyle. Burada böyle ateş falan yakacağız. Burada da Gökhan bir şeyler düşündüm dedi. Bakalım, sürpriz. Gökhan dükkanı hazırlarken ben de bir çarşıya ineceğim. Bugün aşağıda halletmem gereken şeyler var. İşte bazı eksikler var. Onları tamamlayacağım. Bir şeyler alacağım. Öyle geçecek bugün. Biraz böyle koşturmalı ama gerçekten güzel hissediyorum kendimi. Vlogmas videosu da bitti. Artık yeni seriler, yeni videolarla yine birlikte olacağız. Yine devam ediyorum YouTube ve Instagram'a. Instagram'da böyle daha ağırlıklı bir şekilde, daha her gün çünkü paylaşım yapabiliyorum orada her an storylerle. Ama YouTube'da da tabii ki de haftalık olarak düzenli vloglarımız gelecek. Nasılsınız? Sizin planlarınız ne? Neler yapacaksınız? Bana mutlaka yazın. Böyle size birazcık enerji, motivasyon vermek istedim yılın son gününde. Pato da çok güzel bir kombinle bugün bize katılacak. Ona Merry Christmas kıyafeti aldım. Zara'nın pensi pantolonları var bilirsiniz. Onlardan giyeceğim altıma. Üzerime de böyle bodysuit, deri ceketim falan öyle bir şeyler giyerim dedim. Hoş geldiniz yılbaşı videoma hepiniz. Bu arada arkadaşlar yılbaşı geçsin, şu tırnaklarımı bir an önce çıkarttırmak istiyorum. Böyle normal düz sade bir şeye geçmek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar uzadı. Bu Cherry Red akımını yapmıştım ben. Ama gerçekten bayağı da gitti. Yani neredeyse 1,5 aydır kullanıyorum. Bakın Pato da burada. Merry Christmas Pato. Bugün Merry Christmas mı kızım? Ha? Kıyafetin ne? Hayır. Arkadaşlar merhabalar. Ben yukarıda hazırlanma videosu çekmiştim. Fakat kaydolmamış, anlamadım. Bir aksaklık olmuş. Hoş geldiniz yılbaşı videoma. Şöyle glitterlı bir makyaj yaptım. Çok şeyleri deviriyor. Dükkandayız, takılıyoruz. Ceroş var.
Merhaba.
Diğer ekip şu anda bir şeyler almaya gittiler markete. Patom var. Bunun yılbaşı kombini. Pato.
Kız.
Pato. Merry Christmas. Pomponi var. Böyle. Ben de yılbaşı kazan çok güzel. Ceroş.
Jingle bell.
Patlatılacak konfetiler. Bir alan.
Hazırlandım, böyle rahat bir şeyler giydim. Biraz daha parladım tabii. Makyajımı şöyle glitterlı bir makyaj yaptım. Nasıl olmuş? Yakınlaş aşkım. <laughs> Böyle şimdi bugün Pato'ya ilk defa yaş mama vereceğiz. Yılbaşı hediyesi. O zaman partimiz başlasın.
Çağır Pato'yu.
Pato. Aa, ne varmış burada? Evet. Şimdi birazdan size ortamı da göstereceğim. Bakın ilk yaş maması onun. Çok duygusalım şu an. Sanki kızımın ilk okul günü gibi hissediyorum.
<laughs> Sen bu işi biraz abarttın mı?
Çok abarttım ben. Bakalım sevecek mi ilk yaş maması?
Bayılır.
Hadi bakalım ortamı da göster aşkım, ben videoyu başlatayım. Neler yaptın anlat. Şöyle. Atıştırmalıklar. Arkadaşlar Melek de geldi.
Merhaba.
<laughs> Videolarımdan hatırlarlar seni, bir ara bayağı spor yapmıştım. Nasıl fiziğim hala çok iyi değil mi? Zımba gibiyim hala.
Hala.
<laughs> Kendimi övdürmem. Astroloğumuz var. 2024 yılının harika geçeceğini söyler.
Merhaba.
Eğer kötü geçerse kapındayım.
Geçmez.
<laughs> İşte hep birlikteyiz. Umarım çok güzel geçer bugün. Güzel geçer yani, eminim. 2024'e kaldırıyoruz kadehlerimizi.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs>
Birinci geleneksel Parex garaj partileri. <laughs> Bundan sonra devamı gelecek bu garaj partileri. Daha ne olacak abi?
Evet, ateşimizi de yaktık arkadaşlar dükkanımızın önünde. Çok güzel bir yılbaşı partisi geçiyor. Hep birlikteyiz.
Ben de bir fotoğraf alayım ya.
Bir fotoğraf al kocam. Sana kaldırıyorum kadehimi. Ha.
Öyle kal. Öyle kal. Allah midesi bulanır kusar.
Çanakkale'de bir yılbaşı arkadaşlar böyle geçiyor.
Hadi Yaprak, sahne senin.
Şakalarla yarışırız. Kızım.
Yeni yıla girdik. 2024.
Allah'ım arkadaşlar, iyi ki var arkadaşlarım.
2024'e girdik arkadaşlar. Hep birlikte mutlu, çok güzel yıllar. 2024 dileği alalım.
Öncelikle hepimize sağlık, sıhhat, ailemize, evcil hayvanlarımıza, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza bolluk, bereket ve başarı versin. Hep birlikte de yiyelim.
2024 yılından hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle bakımlı açmak istedim videoyu. Bütün senemiz böyle geçsin diye yeni yıla girdik. Çok güzel geldi 2024. Gerçekten böyle değişik bir yıl olacak. Bunu biliyordum zaten ve hissettiğim gibi oldu. Anlatacağım size şimdi. Orada uyandım. Böyle bir bakım yapmak istedim. Cildimi güzelce yıkadım. Instagram'a çekiyordum. Instagram'a artık neredeyse 2-3 günde bir günlük vlog geliyor. Dedim ki bir YouTube'u da açayım. Şu CeraVe'nin yüz yıkama jeliyle cildimi güzelce yıkadım. Şimdi şu kil maskesini biraz bekleteceğim. Bekletirken de o ara sizle konuşmak istedim. Kil maskem de bu arada demin elimdeydi. Nereye koydum? Nereye koymuş olabilirim? Buraya koymuş <laughs> olabilirim. Klederm'in bu arındırıcı kil maskesini yaptım. Evet arkadaşlar, 2024 yılı gerçekten çok güzel bizim için başladı. Yani şöyle aslında başta bir karışıklık yaşadık. Kapıyı kapattım, robot çalışıyor, sesi olmasın. Böyle 2024 aslında bizim için başta böyle bir zorlayıcı başladı. Biraz işle alakalı birkaç sıkıntı yaşadık. Çok anlatmayacağım burada, detay anlatamayacağım. İşle alakalı böyle birkaç sıkıntı yaşadığımız ama sonradan da çok güzel şekilde sonuçlanan bir durum oldu. Yani böyle ilk başta bizi biraz sınadı, zorladı. Sonra olay çok güzel bir şekilde çözüldü. Çok güzel böyle bir sonuca ulaştık. Çok güzel haberler aldık. Öyle başladı bizim için 2024 yılı. Sonrasında butiğimin ürünleri elime ulaştı ve onların çekimlerini yapmaya başladım. Normalde model fotoğrafları koyuyordum ama birçok kişi kendi üzerine çekmelisin dedi. Ben zaten öyle yapmayı düşünüyordum bir süre sonra ama biraz hızlandırdım süreci. Kendi üzerimde çekmeye başladım. Hatta bugün de butiğimizin stickerları basılıyor. Baskıcıya gideceğiz birlikte. Size de bir açayım, böyle devam edelim. 2023 gecesiyle başladı. 2024 ile devam eden bir vlog olsun. Bugün stickerlarımız çıkıyor. Böyle yavaş yavaş güzel güzel ilerliyoruz. Satışlar yapmaya başladım Shopier üzerinden. Umarım siz de ürünlerimi beğenirsiniz, alırsınız. Shopier'dan ulaşabilirsiniz ürünlerime. Instagram üzerinde de ulaşabilirsiniz. Şu anda ürünleri ilk defa yüklediğim için siteye kendi üzerime çekip ilk defa yüklediğim için şu an indirimli fiyatlarla yüklüyorum bu arada. Fiyatlar değişecek. Yani bir ikinci ürünü yüklediğim zaman stoklar bitip ikinci seriyi yüklediğim zaman normal fiyatlarıyla girmem gerekecek. Şu an bayağı bir indirimli girdim. Kargoyu dahil etmedim. İlk alacaklar için böyle bir güzellik yapmak istedim. O şekilde oldu. Ürünlerime de bakabilirsiniz. Çok güzel ürünler var. Patre Butik olarak bakabilirsiniz.
Şimdi sabah uyandım. Evi temizledim biraz. Şimdi Katya çalışıyor. Bakım yapıyorum. Güzel gidiyor her şey. Dün bir işbirliği çekimim vardı. Şu Selfish Drop işbirliği videosunu çektim, yükledim. Bu ürünleri de kullanıyorum hala, deniyorum. Bu nemlendirici serumunu süreceğim hatta şimdi cildimi yıkadıktan sonra, çok sevdim. Ama en çok merak ettiğim ürünü şu leke açıcı, aydınlatıcı serumdu. Bu gerçekten böyle sürdüğüm gibi sanki cildimi aydınlatıyor. Biraz daha düzenli kullandığım zaman daha iyi yorum yapacağım size. Niasinamid içeriyor bu arada. Maskemi güzelce çıkarttım. Sonrasında bu serumu sürdüm. Yoğun nemlendirici serumu. Saçlarıma da şöyle mis gibi kokan Wow markasının saç sütünü sıktım. Şimdi saçlarımı hafiften böyle bir düzleştireceğim. Çok hafif önlerini sadece. Saçlarım şu anda çok sağlıklılar. Aslında böyle hiç düzleştirici yapmak istemiyorum ama birazcık bir şey olmaz. Zaten çok çok yapmıyorum ben. Yazın hep böyle kendi dalgalı haliyle kullanıyorum. Dün biraz işbirliği çekerken düzleştirmiştim. Bir de şimdi düzleştireceğim. Bu YouTube, Instagram, insanın böyle şeylerle uğraşması bu arada çok motive tutuyor insanı. Yani ben şu an mesela evde olsaydım, yine evden çalışıyorum ama ne hazırlanırdım, ne giyinirdim ama kamera önüne çıkacağım için, sizlerle konuşacağım için böyle daha çok kendime dikkat ediyorum aslında. Hatta bu butik işi de biraz öyle oldu. Konuşuyorum böyle insanlarla falan, şey diyorlar hani zor olmuyor mu evde sırf çekim için giyinmek, makyaj yapmak, saç yapmak. Evet hani bazen üşeniyorum, zor oluyor ama bir yandan da böyle tık diye güne motiveli, güne bakımlı böyle motive başlamamı sağlıyor. YouTube, Instagram da öyle bir şey aslında. O yüzden biz kadınlar için <laughs> güzel bir bahane yani. Hem iş hem kendimizi iyi hissediyoruz. Bugün mesela ben biraz zor kalktım. Ama kaldırdım kendimi bir şekilde ya. Dedim kalk Gamzoş, bir reel vlog çek, bir reel videosu çek. Reel'a bir vlog. <laughs> Bir vlog çek, Reels'a yükle diye düşündüm. İşte YouTube'u videomu yarım kalmıştı. Onu bitireyim artık, yükleyeyim istiyorum. Biliyorsunuz Aralık ayında her gün video yüklediğim için biraz tatildeydim bir süredir. Artık tekrardan dedim bir video yüklemenin vakti geldi. Ben evden çıktım arkadaşlar. Bu arada hazırlandım sabah güzelce. Kargoya gittim. Satış yaptım bugün. Onları kargoladım. Butiğimizin stickerları basıldı. Onları aldım. Saçımı bir şey yapamadım bugün. Sevemedim ya. Neyse. Şimdi dükkana geri dönüyorum. Aslında Osman annemle sahile gidecektik. Böyle çay içelim falan dedik. Ama ben biraz yoruldum dışarıda. Biraz da üşüdüm. Aslında hava lodos, soğuk değil ama Yine de ben böyle birazcık şey yaptım. Yoruldum ya, müşterilerime falan da gittim. Eve gitmek istiyorum. Sıcak sıcak dedim. Anne sen evde demle, evde içeriz çayı dedim. O yüzden artık evde takılacağız. Bu arada en son sabah cilt bakımı yapıyorduk birlikte. Ondan sonra ben giyindim. Hafif makyaj falan yaptım. Ama orası size gösteremedim. Düşecek diye yavaş gitmeye çalışıyorum yani. Araba kullanmam bile size göre <laughs> ayarlıyorum. Neyse işte en son banyodaydık ya, cilt bakımı falan yapıyorduk. Ondan sonra ben hafif böyle bir şeyler sürdüm. Rimel bile sürmedim. Çünkü lenslerim çok batıyor gözüme. Sanırım artık onları değiştirmem lazım. Süresi <laughs> geçmiş. Süresinin geçtiğini böyle anlıyorum. İşte üzerime rahat bir şeyler giydim. Çıktım. Kargoya gittim. Müşterilerime uğradım falan. Böyle bir iş halletme günü oldu. Şimdi dönüyorum. En son böyle banyoda temiz temiz güzel güzel cilt bakımı yaparken bir çıktım arkadaşlar. Pato birazcık dağıtmış bir yerleri. İşte saksıdan toprak çalıyor. Toprak yiyor yani. Böyle bir huyu var. Toprakları bir de taşıyor yani bir yerlere. Bir tık benim canımı sıktı. Onu derledim, toparladım falan derken nasıl yine evden çıktım? Bilmiyorum, çevirme vardı bir. Öyle arkadaşlar, ay biraz müzik dinleyeyim ya. Bugün yine çok enerjiyim. Bu nasıl müzik ya? Kırmızıya yakalandık. Şimdi nefes atla hangi güne girelim?
Zaten niyeyse gece azıyor biliyor musun? Neyse. Gece mesela bunu yapmaya öksürükten fırsat bile vermiyor. Uçakta yoktu.
Ben geldim dükkana.
Ya vardı da sadece host, yani uçuş görevlileri takıyordu.
Kapatıyorum.
Ben
Arkadaşlar eve geldim ben. Şöyle çayımız. Burada da Asuman annem kısır yapmıştı. Turşu yanına. Böyle. Sahilden vazgeçtik. Bence çok güzel bir fikir oldu. Sahilde kısırı <laughs> nereden bulacaktık? Böyle şimdi çay içiyoruz. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Yukarıdaydım. Asuman annemdeydim. En son kısır yapmıştı. Bana onu çektim size. Kısır yedik. Çok güzel çay içtik. Böyle havalar da soğuk ya. Çok iyi gitti. Sonrasında eve indim. Bir makyajımı tazeledim. İşte aksesuarlarımı değiştirdim. Kıyafetlerimi falan değiştirdim. Çünkü butiğimin yeni ürünleri geldi. <laughs> Şurada da bu arada askılar, ütü var. Ütü yapmam lazım bir yandan. Butiğimin yeni ürünleri geldi. Onların çekimini yaptım. Bu arka planda çekiyorum bu arada. Instagram'da güzel oldu bu arka plan. Kaban geldi çok güzel. Siz de bakın mutlaka Patre Butiğin sayfasında. Çok güzel bir kaşe balık sırtı deseni böyle. Krem rengi bir kaban geldi. Düğmeli triko hırkalardan geldi. Çok kaliteli, çok güzeller. Hatta satışta yaptım bu arada. Yarın tekrardan yeni ürün alacağım. Onlar da gelecek. Şu an iyi gidiyor. Biraz daha böyle eş dost çevreden şu an satışlar alıyorum.
Gerçekten ticaret dosttan <laughs> kazanılırmış. Ticaret dostla yapılırmış. Öyle miydi? Öyle bir söz vardı. Şu an için öyle. Zaten ilk bir sene için bu butik işi için, bu Instagram üzerinde satış, Shopier veya işte neyse web site satış işi için ilk bir sene böyle bir beklemek gerekiyormuş. Öyle biliyorum. Bütün işlerde öyle aslında. Bütün girişimlerde öyle. Ama şu an için iyi gidiyor. Bu arada yine evde birkaç değişiklik yaptım salonda. Normalde bu aynanın bu kısımdaydı normalde çiçeklerim ama şu arkaya aldım. Hatta gelin birlikte bir bakalım oraya. Böyle yaptım. Bu arada bunların saksıları değişecek. Yani güzel bir kombin yapmayı düşünüyorum. Farklı bir yükseltici de alabilirim. Böyle yere güzel böyle aksesuarlar falan almak istiyorum. Şu anlık böyle bu çiçeğim çok güzeldi ama bilmiyorum. Kötüye gidiyor sanırım. Her şeyi yapıyorum. İşte yeşil yapraklı bitkiler için bitki besininden kullanıyorum ama bilmiyorum, <laughs> kurtulmazsa artık ya değiştireceğim ya da bir bakacağız bir çaresine. Bunlar iyi. Bunların keyfi yerinde. Ben de şimdi şu köşedeydim. Bu arada brokoli salatası yapmıştım. Şimdi brokoli salatası yiyeceğim biraz da. Aslında tokum ama iştahım çok açık bu ara. Sırf öyle aç gözlükten yiyeceğim gibi bir şey. Dışarıdan geldim ya, böyle soğuk soğuk eve geldik. Bir çay, kısır çok iyi gitti. Şimdi ben biraz burada keyif yapacağım. Bir şeyler izleyeceğim. Gökhan çalışıyor. Ocak ayında yoğun, çok şükür çalışıyor. Ben de bir şeyler izleyeceğim. Sonrasında yine açarım size. 2024 güzel geçiyor ya, böyle verimli geçiyor. Ben şimdi Paton'un odasına geçtim. Bakın o da uyku moduna geçti. <laughs> Şu an on'layım. Gökhan yok, çalışıyor hala. Bu arada şu arkadaki perde var ya, biz onu bu ufak odaya yaptık. Size söylemiştim Vlogmas videolarında sanırım. Sonra o yapılınca cam açılmadı. Camın açılmaması da sıkıntı yani, çok ufak açıldı. Paton'un odasında çünkü burada mamasını veriyoruz falan, sürekli havalandırdığımız, temizlediğimiz bir oda burası, günlük her gün. 2-3 kere yani belki suyunu değiştiriyoruz, siliyoruz falan. O yüzden orayı kaldı yani öyle. Bakalım başka bir fikir bulacağız. Şimdi Pato'yleyim. Neyse, kızıma bakın. Kızıma bakın, uzun zamandır görmüyordunuz. Bu arada ona çok güzel şöyle özel isimli bir tasma yaptırdık. Altında benim numaram yazıyor, o yüzden kapatıyorum. Böyle çok güzel, bakın çok kaliteliymiş. İsmi yazıyor, altında da benim numaram yazıyor kızımın. Bu arada bakın ben kalıcı ojelerimi yenilettim. Böyle sade nude bir renk tercih ettim. Çekimlerde çünkü kullanacağım için butik kıyafet çekimlerinde bu her kıyafete uyar diye düşündüm. Nasıl olmuş sizce? Gayet güzel yani, klasik bence güzel oldu badem. Böyle yaptım. Kızım hala Vlogmas ruhunda. Bu arada tüyleri dökülüyor arkadaşlar. Bakın.
Yani rulo yapıyorum sürekli ama sürekli dökülüyor. Artık ne yapacağız bilmiyorum bunun için. Ya alışacağız ya da dönemsel olabiliyormuş. Selamlar arkadaşlar. Dün sizi en son böyle patoyla yatarken bırakmıştım. Bugün uyandım. Aslında bütün gün video çekmeyi düşünüyordum fakat çok fena migrenim tuttu. O yüzden hiçbir şey yapamadım. İlaç içtim, anca geçti yani ve artık saat 7'ye geliyor. Yarın artık videoya devam etmeliyim çünkü yarım kalacak. Şimdi kargolarım var, onları açacağız. Bir yandan da akşam yemeği yapıyoruz. Çok güzel böyle sebzeli bir yemek yapıyorum. Onu size göstereceğim. Şöyle iki tane kargom var. Bunu şimdi açmayacağım. Çünkü bunda butiğim için söylediğim palazzo pantolonlar var. Bunları sonra açıp size çekimlerini yapacağım. Şimdi açmayayım. Kapalı böyle paketli kalsın. Yemek kokmasın hem burada. Çok dikkat ediyorum butiğimin ürünlerine. Bu Trendyol'dan pijama söyledim. Ya kışlık çok fazla böyle pijamam olmadığını fark ettim. Saten var çoğunlukla. Çeyiz zamanı saten almışım. Saten de böyle çok her zaman rahat olmuyor. Böyle penye, tiril tiril bir şeyler istedim. Hem de böyle sıcak tutacak. Trendyol Mina ayrı bir uygulama açtı biliyorsunuzdur. Artık Trendyol Mina'nın ürünleri Trendyol'un uygulamasında satılmıyor. Ben de o yeni uygulamadan şöyle iki takım pijama aldım. Şu kaplanlı modeli zaten biliyorsunuzdur. Herkeste olan. Bütün influencerlarda. Ve artık ben de influencer oldum. Aldım. Hem böyle size videolar çekiyorum ya, Reels'lar, işbirlikleri falan. Üzerinde farklı pijamalar olması da benim için iyi oluyor. Hem de böyle yeni bir pijama takımı almak istedim. Şöyle üstü. Bunu bir beden büyük aldım. İyi ki de öyle yapmışım. Yani anca olur. Çok tatlı değil mi? Altı da böyle. Evet, gerçekten iyi ki M almışım ama çok güzel duruyor. İlk takımım buydu. İkincisi de şu takım. Bunu da mutlaka görmüşsünüzdür. Bunu da grisini aldım. Bu hem pijama hem de böyle ev giyim gibi aslında. Mesela markete falan bununla rahatça çıkılabilir. Bu da çok güzel böyle yumuşacık bir takım. Bunu S almışım. Bunu da ufla tam bedeninize alın diyorlardı. İyi ki onu da öyle yapmışım. Bu da bol duruyor çünkü şöyle. Ben rahat rahat seviyorum pijamaları. O yüzden çok da hani iyice de dar istemiyorum. Altı da böyle. Bu bana tam olur. Çok güzel. Bunları güzelce yıkayalım, ütüleyelim ve giyelim sonrasında.
Bu da çöpe gidiyor. Çünkü çok beğendim yani iade gibi bir durum olmaz. Kirliye götürelim. Bunu dediğim gibi yarın açacağım. Şimdi hemen bu aldıklarımı atıyorum <laughs> makineye. Hayır Pato, hayır. Bunları da ters çevirip atacağım. Bunları da ters çevirdim. Böyle beyaz bir rengi yok. Bayağı böyle sarıya yakın krem bir rengi var. Diğer renkleri de attım. Bu bahaneyle çamaşırda çalıştıracağım. İyi olacak. Biraz da şöyle yumuşatıcı katalım. Bu çok güzel bu arada. Ver onu bana. Bu yumuşatıcı o kadar güzel ki Bingo'nun. Harika yani. Çok az atsanız bile çok güzel. Mis gibi kokuyor. Çalıştıralım. Evet, şimdi sebze yemeği yapıyorum. Şu tarifi size paylaşmak istedim arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki böyle az yağlı. Alt katmanda soğan, biberler var. Onları güzelce kavurdum. Sonra böyle halka halka doğradım. Sebzelerimi diziyorum. En üzerine de domates koyuyorum. En üzerine de domates koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Çok güzel oluyor. Harika bir sebze yemeği. Bütün sebzeleri üst üste dizdikten sonra da böyle kapağını kapatıyorum. Suyuyla da pişiyor bu arada. Çok az bir zeytinyağı koyuyorum tabanına. Hani nasıl oluyor, hani yanmıyor mu, nasıl, hani kızartma gibi düşünmeyin bunu. Bu böyle daha sebzeli yemek gibi oluyor. Gayet de güzel pişiyor. Hiç yanmıyor. Hep bu şekilde yapıyorum. Bana da bu domatesleri koyuyorum. Bu da zaten böyle suyunu bırakıp güzelce pişmesini sağlıyor. Bir yandan da nohut ıslamıştım böyle. Onu da yarına yaparım diye düşünüyorum. Bu akşam böyle işte sebzeli türlü yemeği. Yanında da böyle biraz tarhana çorbam vardı böyle.
Evet, akşam yemeğimizi yedik güzelce. Çamaşır işlerini de hallettim. Şu an kurutma çalışıyor, sesi duyuyorsunuzdur. Çamaşırları da kurutmaya attım. Bugün gerçekten saçımı bir türlü şekillendiremedim. Yani sabah yıkadım orada temiz saçım ama bir garip oldu. Her neyse, videoyu burada bitiriyorum. Size de çok vakit geçmeden size yüklemek istiyorum. Siz de izleyin böyle 2024 yılına nasıl girmişiz. İşte 2024 öncesi günümüz, sonra birkaç gün nasıl geçti siz de izleyin istiyorum. Umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. 2024 yılında da birlikte olacağız. Yine videolara devam edeceğiz son gaz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.